Nevşehir'in Avanos ilçesinde başıboş gezen ve insanlara saldırdığı iddia edilen köpekler vatandaşların korkulu rüyası oldu. Sosyal medyada Avanos isimli sayfadan yapılan paylaşımda vatandaşın köpeklerle ilgili şikayetini dile getirerek belediye yetkililerinin bu konuda harekete geçmesi istendi. Yapılan paylaşımda öncelikle iyi geceler. Son 2 haftadır inanılmaz bir şekilde Avanos Cumhuriyet Mahallesi çevresinde köpekler türeyip insanlara saldırmaya başladı. Avanos Belediyesi'nin bir an önce gerekli adımları atmasını bekliyoruz denildi.